ŞÖHRET VE yeni YOLCULUK Nakatu, savunma oyuncuları şut çekmesini engellemek için hep birlikte Hyuga'ya doğru koşuyor. Sakın şut çektirmeyin! Durdurun onu! Önümde 3 savunma oyuncusu var. Hyuga! Kaptan! Savad ve Sori maçı iki taraftan, taraftan Hyuga'ya destek veriyor. Var. Tohu kısa paslaşmalarla savunma hattını geçmeye çalışabilir. Ama Nankatsu orta saha oyuncusu İzaba ve Ibami onları takip ediyor. Güzel. Kusubasa yok ama Nankatsu iyi savunma yapıyor. Nankatsu bu aşamada as oyuncularının yokluğuna rağmen iyi savunma yapıyor. İyi pas veriyor. Ama topu koruyor. hakem saatine bakmaya başladı. Maçın bitmesine sadece saniyeler kaldı. Zaman neredeyse tükendi. Savunmayı bırakın, hep birlikte saldırın. Tamam. Bakaşımazun'un talimatıyla savunma oyuncuları ileri çıkıyor. Pas verecek zaman kalmadı. Üç savunma oyuncusunu geçecek ve şut çekecek. Ryuga pas vermiyor Eeyuka, ve savunma oyuncularından sıyrılıyor. Takasugi, Shizaki ve Oda onu takip ediyor. Higa aniden, aniden sola dönüyor. Şimdi, Şimdi tek, tek başına, başına oynamaya başladı. başladı. Acaba, Acaba savunmayı önemsemeden, önemsemeden şut şu çekecek? Sağa sağ doğru, doğru yönelmek yani istedi ama orada Saki, Nagano ve Şüküden oluşan Nankatsu savunması, savunması bekliyor. Arkadaşlar, herkes elinden gelenin en iyisini yapıyor. Ben de yapmalıyım. Yardım etmeliyim. <Gülüyor> <Gülüyor> Hayır. Böyle bitmemeli. Bir şut daha çekmeliyim. Nankatsu 11'i Hyuga'nın etrafını kuşattı. Hyuga topu paslayamıyor ama topu Nankatsu'ya da kaptırmıyor. Hyuga hala topu kontrol eden isim ve şut kullanmak istiyor. Bir fırsat. Bir şut fırsatı bulabileceğimden eminim. bak. İnanamıyorum. Matsuyama'nın ötesine geçti. Top hala Ziyuga'da. Çok iyi kontrol ediyor. Şimdi. Ziyuga aralarından sıyrılarak geçti. Nakatsu forvet ve savunma oyuncularından kolayca sıyrıldı. Hayır. Ziyuga'dan şut gelecek. Hayır olamaz. İzin vermeyin. Güzel. İşte bu kadar. Bize maçı kazandıracak golü görebiliyorum. Nakatu savunma yapmaya, yapmaya çalışıyor ama çalışıyor yetişemiyorlar. Iuka bir saniye farklı önde. Kaplan geliyor. Bu maçı kaybedemeyiz. Kaptan! Kaptan! Kojiro! Abi! Savunma oyuncuları, oyuncuları yetişemedi. Gerilerden gelen Tsubasa müdahale etmeye çalıştı ama doğruca Nakatu kalesine gidiyor. Tsubasa! Ah! Ah! yetişebilecek mi? <laughs> evet! Yetişti! <laughs> Tupasa topu kafayla karşılıyor. Son anda yaptığı bu müdahale Nankatsu kalesini kurtarmaya yetişecek mi <laughs> görülecek? <musun>? Kaleci Morizaki <laughs> topa yetişebiliyor. ilk galibiyetine bulaşıyor. Hayır! Top kalesine çarpıp giriyor. Nasıl olur? Gol olmadı. Top Tupasa'nın kafasına çarptı ve yön değiştirdi. <laughs> bu defa da başaramadı. <laughs> Görünüşe, Görünüşe bakılırsa, bakılırsa iki takım zaferi, takım zaferi paylaşacak. paylaşacak. Şuraya bakın. Maçı hala bırakmamış olan bir oyuncu var. Bir oyuncu var. Bu, bu Tusu Bassa o zor. Pek, Pek çok sakatlığı var, var ve, ve ayakta Tusubasa durmakta zorlanıyor. Ama, ama yine, yine de, de, topa de topa doğru, doğru. koşuyor. <Gülüyor> <bak>. <Gülüyor> Hisleri ona ne söylüyor <laughs> olabilir? O bu oyunda <laughs> doğuştan yetenekli. Tusu gerçekten, gerçekten çok güçlü bir oyuncu. Ve topa ulaşıyor, şut çekiyor. Tusu Tsubasa şut çekiyor. Çok Fırat uzak Fırat bir noktadan zorlu bir şut. Tsubasa bütün enerjisiyle aşır aşır aşırı başarılı kullanıyor. A Finalde kesinlikle sen kazanacaksın. <Gülüyor> Müdahale <Gülüyor> geliyor. Yine Hyuga. Hyuga Tsubasa'nın hamlesini anladı ve yetişip topu durdurdu. durdurdu. Bu topa kaplan şutuyla cevap vermek isteyebilir. Top, top top kalesine mi, mi? yoksa, yoksa nerede kalesine, kalesine mi gidecek? Top nereye kayboldu ki? Top havalandı. Ne olursa olsun vazgeçmiyorsun. Son dakikada bile gol atmaya çalışıyorsun tusu basa o sonra. Aşırtma şutuna karşılık Kaptan şutumu kullandım. Sen çok inatçısın Kojira Hiyuga. hakemin düdüğü geliyor. Maç sona eriyor. Bu sonuç hiç beklenmiyordu. Nankatsu ve Toho bu muhteşem zaferi paylaşıyorlar. Durum 4-4 ve skorda eşitlik bozulmadığından iki takım da kazanmış oldu. Ah, olamaz. ...berabere... Her iki takımın oyuncuları da şaşkın bir halde çöküyorlar. Gerçekten çok çekişmeli bir maç oldu. İki takım oyuncuları da fazlasıyla yoruldu. Ama sonuçta iki tarafta zafer ulaşmış oldu. Arkadaşlar harika mücadele ettiniz. Evet biz sonuçtan memnunuz yaşasın. Evet beraber bitti ama üçüncü zafer geldi ve bu tarihte bir ilk üçüncü zafer. İlk zaferimiz yaşasın Toho. Üniversite lise yapamadı ama ortaokulumuz tarihte ilk kez bu toho. zafere ulaştı. Seyirciler artık iki takımı birden alkışlıyor. Sonunda bitti. Sonunda bitti. <laughs> Oyun berabere bitti koçi. Ama sen elinden geleni yaptın. Evet, evet maç 4-4'lük dört bir skorla bitti, bitti, bitti ve maçın, maçın bütün, gollerini bütün gollerini ...Tusubasa ve, ve Yiğit attı. Başardık kaptan. Başardık kaptan. Sonunda kazandık kaptan. Tsubasa harika. Üçüncü zaferimize ulaştık. Sonunda hayalimiz gerçek oldu Tsubasa. Artık bitti. Tsubasa. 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 Bu defa da kazanan sen oldun. <laughs> <laughs> Tsubasa. Bu doğru değil Kojiro. Eğer topu bana doğru göndermeseydin o şut gol olabilirdi. Ayrıca sen olmasaydın maçın son dakikasına kadar oynayamazdım. Çok teşekkür ederim Hyuga. <laughs> Tsubasa. <laughs> ne yazık ki ben takımıma kaptanlık yapamadım. Takım için oynamak yerine seninle oynamayı tercih ettim. Asıl yenmek istediğim sendin Tsubasa. Kaptan. Seninle bu maçta hesaplaşmak istiyordum. Çok üzgünüm Hyuga. <laughs> İki takım kaptanı Hyuga <laughs> ve Tsubasa birbirlerini tebrik ediyor ve formalarını değiştiriyorlar. İkisi de maç boyunca yorulmadan rekabet etti ve şimdi sevinçle gülüyorlar. ve zafer bayrağı çekilecek. Takım kaptanları. Bu büyük zaferin bayrağı Nankatsu kaptanı Tsubasa Ozora ve Koho kaptanı Hyuga Kojiro'ya veriliyor. Tsubasa! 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 Stadyumu dolduran taraftarlar Subasa ve Yugaya tezahürat yaptı. İki takımın selamlaşması sona erdi. Bayrak senenin ilk yarısında Koho'da, ikinci yarısında Nankatlı kulübünde olacak. Bekar, bu bayrak önce bizde olacaktı Subasa. Evet. Ve işte sonunda zafer. Yuga bayrağı havaya kaldırıyor. birlikte başardık arkadaşlar. <laughs> Bu zafer oho takımı birlikte ulaştı. Kaptan Uyga. Kaptan. Kaptan. Kojiro. Bu Kojiro. Bu Kojiro'nun kazandığı en büyük zafer. Japonya'nın bir numarası oldu. Tebrik ederim arkadaşlar. Toho bu sonuçla ilk zaferine ulaştı. Evet. evet, Biz kazandık. Bu harika biz kazandık. Yaşasın. Haşasın. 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 Antrenör. Lütfen bunu kabul edin. Ha? Ha? Ha, bu istifa mektubu. Ama kaptan. Kaptanken takımımı bırakıp Okinawa'ya gittim. Bu yanlıştı. Yapmamam gereken bir şey yaptım. Ama olamaz kaptan. Ve daha önce söylediğim gibi ben takım için değil. Susu basayla hesaplaşmak için oynuyordum. Ben ne size kaptanlık yapabilirim. Ne de çok iyi bir futbolcu olabilirim. Hiçbirine layık değilim. Ama ama kaptan kaptan istifa etmesi gereken kişi benim. Antrenör. Daha önce aldığım bir karardan döndüm ve oynamana izin verdim. Bunu yaparken istifa etmem gerekeceğini de biliyordum Kojiro Hyuga. Yönetim kurulu başkanıyla konuştum. Kararımı uygulasaydım Toho bugün zafer'e ulaşamazdı Kojiro Hyuga. Ama antrenör. Evet, doğudan ayrılacağım ama futbolu bırakmayacağım. Başka bir yerde futbol öğretmeye devam edeceğim. Bir gün yine rakip olarak karşılaşacağız. Yuga, Toho takımını kaptan olarak sen yönetmelisin bundan sonra. Senin vazifen bu artık. Siz de görevlerinize devam etmelisiniz arkadaşlar. Beni dinleyin. Toho futbol takımı hemen sıra o. Antrenörünüzü selamlayın. Teşekkürler, başardınız. Siz harika oyuncularsınız. Biraz daha dayan. Onca acıya rağmen maçı atlatmayı başardın. <laughs> Tavsiyelerime kulak verseydin şimdi bu halde olmazdın. <laughs> ha? Aa, evet. Ben gidip ilaçlarını getireyim. <laughs> Sen iyi misin Tosubasa? Evet, daha iyiyim. Çok güzel, sevindim. Sana he, yardımların için çok teşekkür ederim. Şimdi sizlere çok önemli çok bir, duyurumuz çok bir duyurumuz var. Az sonra, sonra bu turnuvanın, turnuvanın en iyi 24 oyuncusu açıklanacak. açıklanacak. Bu, bu turnuvada tüm, tüm gücüyle mücadele, mücadele eden oyuncuları, oyuncuları hep birlikte alkışlayalım, alkışlayalım lütfen. lütfen. Şimdi Ulusal Turnuvalar Birliği Başkanı Nankatsu ve Toho 11'nin önünde en iyi 24 oyuncuyu duyuracak. Acaba aralarında kimler var? Hey sus biraz da dinle. Yılın en iyi kalecisi Toho takımının kalecisi Wakashimazu. <laughs> Nankatsu'dan Morizaki. Morizaki sen de varsın. Furano takımından Kato. Savunma oyuncuları, Savunma oyuncuları Nankatsu'dan, Nankatsu'dan Ishizaki Takasugi. Ne? Ben de mi varım? Yaşasın! Hiroto'dan Tsugito. Higa Shunichi okulundan Hayata. Ya <laughs> ben de varım. Orta saha oyuncuları Nankatsu'dan Tsubasa Ozora. Izawa ve Furona takımından, takımından Matsuyama. Toho'dan Sabada. Minami Yuwa'dan Ishida. İshida. Meyva'dan Hori. Hori. Evet işte bu. Forvetler For Toho'dan toho Hiyuga, Sorumachi, toho Hirododan Sano, Furado'dan Oda. Çok güzel. İkiniz de varsınız. Evet harika. Hanaba'dan Tachibana Masao, ha? Tachibana Kazu. Ne? Ve Minamiwa'dan <laughs> Takei. <laughs> Nankatsu'dan <laughs> Takei, Kisugi. Meyvadan Higashi, Sawaki. Turnuvaya katılan tüm oyuncularımızı, oyuncularımızı kutluyoruz. Ama Misugi'yi saymadı. Baykate girin. Merak ettiğim bir şey var. Acaba ben bu takıma mı koçluk edeceğim? Misugi, yani teklifimizi kabul ediyor musun? Evet. Çok güzel. Buna çok sevindim. Ben de öyle. <laughs> ee, evet. Adları okunan 24 oyuncu gelecek hafta başlayacak olan kampta olmaya hak kazandılar ve aralarından 17 dişi seçilerek Avrupa'da oynayacak. Ne? Avrupa mı? Bu harika! Şşş, sessiz ol. Dinle. Avrupa gezisi sadece bu sene olmayacak. Futbol Birliği buna gelecek sene ve daha sonrasında da devam etmeyi düşünüyor. İşte bu yüzden seçilen oyuncular çok çalışarak iyi birer örnek olmalı ve Avrupa'da iyi sonuçlara ulaşmalılar. Ve bu yolda nihai hedefimiz nihai hedefimiz Dünyanın bir numarası olup dünya kupasını kazanmak. Dünya kupası, büyük zafer. Evet. Demek yanılmamışım. Tam üç sene önce... ...Yomuri Stadyumunda oynayanlar... ...kendilerini geliştirip... ...buraya kadar ulaşmayı başardılar. Ve... ...sonuçta ortaya yeni oyuncular çıktı. Bunlar... ...ileride dünyaca meşhur futbolcularla oynayacaklar. Bizim zamanımız geldi artık. Tsubasa, Hugo ve diğerleri dünyanın dört bir yanında mücadele edecek. Dünyanın en büyük stadyumlarında oynayacaklar. Ülkemizi temsil edecekler. Aramızdaki çekişme bir süreliğine bitti Tsubasa. Hı, hı. Subasa. Her şey için çok teşekkür ederiz. Ha? Hayalimiz, hayalimiz sonunda gerçek oldu. Evet Tusubasa, artık sen de kendi hayalini gerçekleştirmek zorundasın değil mi? Evet, doğru. Teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun. Arkadaşlar, okuldan mezun olduğum zaman Brezilya'ya gideceğim. Elinden geleni yap Tusubasa. Hı <laughs> profesyonel bir futbolcu olacağım. Bekle beni Brezilya.